Ne zamana kadar ev sahibi vatandaşın hakkını yiyecek? En düşük kira 20 bin, 30 bin, 40 bin. Ev sahibi kafasına göre kira yiyor. Adamlar asgari ücretle 5,5 milyar maaşla bir ay çalışıp didinip ve ev kirası en düşük 10 bin, 15 bin, 20 bin. Ev sahibi öyle bir insanlıktan çıkmış ki Allah için inancı görmez hale gelmişler. Adamlar, vatandaşlar otelde çalışıp, fabrikada çalışıp 5,5 milyar maaşla bir ay geçinip ev kiralamak istediği zaman da 5,5 milyar maaşla ev kiralamıyorlar. En düşük ev kirası 10 bin, 15 bin, 20 bin, 30 bin. Ev sahibine sesleniyorum. Siz de kalbinizde vicdanınız yok mu? Bir insan asgari ücretin tam tamına 7 katı, 8 katı kira yiyorsunuz. Bu kadar vatandaşların, bu kadar nice insanın hakkını yiyorsunuz. Ben hakkımı kazandıktan sonra tüm Allah rızkımı verir. Ama kul hakkı kazanmanın en büyük günah olduğunu bilmiyor musunuz? Nice insana, vatandaşına asgari ücret 4 katı kira verip daha çok fazla para kazanmak, daha çok cebinize fazla para geçsin diye uğraşıyorsunuz. Ama nice insanların böyle hakkını gidiyorsunuz.